Hep böyle bir çocuklukta anksiyete ile ilgili ileri hayatlarında problem yaşayan insanların hep çocukluk hayatları içerisinde güvensiz bir bağlanmaları olduğu, ev içerisinde böyle sevgi olarak bir çocuğun istediği on şeylerin temel ihtiyaçlarının çok karşılanamadığı bir ev ortamı içerisinde yetiştirdikleri ya da öyle çok her dedikleri ve her istekleri kaygılı bir şekilde yapay bir dünya yaratılarak verilen çocuklar vardır ki dış dünyada en ufacık bir gerçekle karşılaştıklarında, incindiklerinde o evdeki ortamı bulamaz ve dolayısıyla da çabucak kırgınlık yaşayabilirler. Bu az bir ihtimal olsa da esas büyük bir kısım genelde çocukluk ihtiyaçları güvenli bir ortam, güvenli bir evde karşılanmamış çocuklar kavga, dövüş, dayak, travma ya da alkollü bir baba başka bir şey ya da çatışmaların olduğu ya da küçük yaşta anne babasından uzak kalarak farklı bir şekilde büyümüş olan, büyütülmüş çocuklar, farklı şekilde bazı şeylere maruz kalmış çocuklar olabiliyor. Güvensiz bir ortam, o çocukluk ihtiyaçlarının çok karşılanmadığı durumlar. Bir bebek doğduğu andan itibaren kucağa aldığınız zaman onu direkt içsel yaşamış olduğu huzursuzlukları ya da duyguları, acıkma, hastalık, kaygı, anne baba şefkati, güveni, içinde yaşadığı o acı dolu olayları yok edebileceği, sanki nötralize edeceği bir panzehir gibi geldiği yegane şey ona bakım veren insanın kucağında huzur hissetmesidir. O şefkati hissetmesidir. Bir bebeği aldığınızda, ciyak ciyak ağladığında, sarıldığınızda gözünüzü kapayıp havaya şu şekilde şefkat dolu gözlerle yo yo canım yok deyip sürekli olarak şöyle bir okşarsınız. Ona ben buradayım, senle birlikteyim ve senin için buradayım mesajı verirsiniz. Ve o zaman o çocuk sakinleşir. Bunu yaptığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Çocuğun içindeki ortaya çıkmış tüm ama tüm onu rahatsız eden duygulara anne kucağı ve şefkatini vererek ben buradayım mesajını verip bundan sonraki hayatında çocuğun en ufacık içinde yaşadığı bir onu rahatsız edeceğin duygu varsa annesi olmasa da kendine annelik yaparak o duyguları regüle edebilmeyi, bir nevi bir anne kucağı gibi kendi kendine onları e, dengeleyebilmeyi sağlama yeteneğini veriyoruz. Yani çocukluk sürecinde bakım veren kişinin çocuğun ihtiyaçlarını karşılayıp onun en kötü hissettiğinde onun yanında olarak ona o şefkati verebilme sürekliliğini gösterdiğinde çocuk kendi duygularını regüle edebilmeyi, organize etmeyi, yönetebilmeyi öğrenmiş oluyor.
Gel gelelim. Bunu verilemeyen ailelerin çocukları gelecek hayatlarında en ufacık bir şekilde o evin içerisinde yaşatılan sevgisizlik, değersizlik farklı bir şekilde temel ihtiyaçları karşılanamamış, yalnız başına, güvensiz bir şekilde sadece kendi başına ne şekilde artık sakinleşebildiyse o şekilde sakinleşip farkındalıklı bir şekilde sakinleşmeyi bilmediği için ilerideki hayatlarında en ufacık onları sarsan bir olay karşılaştığında tekrar içinde bir deniz şöyle bir kabarıverir. Anksiyeteler, duygular, acılar, öfkeler, tüm duygular birbirine girer. Ve duygu regülasyonu, duyguyu regüle edebilme, duyguyu yönetebilme gibi bir yetenekten maalesef uzak kalmış olurlar. İşte bizler genelde işte güvenli bağlanma olarak adlandırdığımız yapı ve şefkatin bir anksiyete ve kaygıda ya da duyguları yönetebilmekte ne kadar önemli bir şekilde bu işin evde daha temelde başladığını görebiliyoruz. Eğer yoksa ne yapacağız? Terapi odasında biz bunu elbette ki o evi sağlayamayız. Ama hayatınız boyunca o kendi içinizdeki yaşadığınız duygulara bir nevi şefkatle birlikte kucaklayabilme ve self-compassion dediğimiz, yani öz şefkati bir nevi kendinize yansıtarak farkındalıklı bir şekilde duygularınızı yönetebilme becerisini vermeye çalışıyoruz. O yüzden güvenli hissetmek için biz otomatikman en ufacık bizi güvensiz hisseden bir yerde o anne kucağını ya da kendine şefkat kullanmayı bilmediğimizde evrimsel en ilkel yöntemi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Güvenli zannettiğimiz yerlere kaçıyor ya da güvenli zannettiğimiz insanlara da sığınıp medet ummaya başlıyoruz. Peki o zaman ne oluyor biliyor musunuz? O zaman bu güvensiz alan, bu güvenli alan diye zannettiğimiz yer güvensiz dünyamız haline geliyor. Çünkü bir insanın güvenli bir alana sığındığında madalyonun öbür yüzünde kendine güvenini kaybediyor. Başkalarından güven, medet ummaya başlıyor. Kendine o güveni veremiyor. Başkalarından güven beklerken kendi hayatında güvenli olmayı bir kenara atıyor. Peki sorarım, nasıl bir hayat geçirmek istersin? Hocam ben mi sanki istemiyorum, sen de söylüyorsun şimdi der gibisiniz, kulağıma geliyor.
Elimde değil dediğin, biraz belki ayıp olacaksa ama elinde olmayan ne biliyor musun? Şimdi dışarıya çıkıp karşı bir apartmanın en tepesine uçarak kon desem konabilir misin? Elinde olmayan bu. Kusura bakma. Elinde olan, en azından bu videolarda olanları birazcık denemeye gönüllü olmak, farkındalıklı deneyimleri yaparak güvensiz yerlerde bulunsan da o güvenli hayatına kavuşabilmek için, özgürlüğüne kavuşabilmek için, kendi güvenine kavuşabilmek için güvensiz olan yerlerde farkındalıklı şekilde bulunabilme süreni artırabiliyor olman lazım. Biz de sürekli olarak bunu yapmaya çalışıyoruz. Kaplumbağalar şöyle bir en ufacık bir ürktükleri anda ne yaparlar? Kafalarını içine çekerler. Ne zaman kafalarını dışarıya çıkarırlar? Kendini güvende hissettiklerinde. Peki kaplumbağalar ne kadar yürürler? Bu hayatın içerisinde çok az yürürler. Çok uzun yaşarlar. Ama az yol alırlar. Ben çık çok hızlı yaşayın demiyorum. Layık olduğunuz şekilde yaşayın. Yerine göre kafanızı içine çekin. Gereken yerde elbette korunun, elbette kaçın. Ama bir düşüncenin getirdiği tehditleri gerçek zannederek hayatınızda kafanızı içeriye gömüp dışarıdaki hayatı kaçırarak bir hayat yaşamayın. Ben bunu istemiyorum. Layık olduğunuz şekilde yaşamanızı istediğim için bunların hepsini sizlere yapmaya çalışıyorum. Geçmişte şöyle bir hayatında biraz utandığın, biraz acı çektiğin bir an var mı? Şöyle bir hatırla. Şöyle bir arkanı yaslan. Şöyle yavaş yavaş boyunu küçülterek yılların içerisinde geriye doğru gittiğini hayal et. Gitgide o ellerin ayakların ufaldığı, gerçekten hayatta utandığın, korktuğun, geçmişte küçük bir anına doğru yolculuk et. Böyle birazcık böyle korktuğun, kendini yalnız, güvensiz ya da utanmış hissettiğin bir yer varsa orada dur.
Hayal mayal hatırladığın uzaktan yakından bir anını seç oradan. Ve oradaki çocuğa şöyle bir bak. Bu senin geçmiş halin. İlk acıyla karşılaştın. Burada ona şöyle bir bak. O ufacık bedenin içerisine şöyle bir bak bakalım derisinin içinde neler oluyor. Ufacık zihni ona neler söylüyor. Onları duydukça içinde neler oluyor. Emin ol, o bu anı yaşamayı hiç arzu etmemişti. Bunu hiç istemiyordu. Hiç hak da etmemişti. Bak bakalım. Buradan o haline bakarken, oradaki genç versiyonuna, daha eski versiyonuna bakarken, şimdi içinde neler hissediyorsun ona bakarken, bir içinde hafif bir yumuşama var mı? Biraz fark et. Ve o yumuşamayı hissettiğin yerde biraz dinlen. Çünkü sen de bu hayatta bu yaşadıklarını hiç hak etmedin. Bu senin hiç ama hiç hatan değil. Sen de en az bu hayatı herkes kadar layığıyla yaşamaya hakkın var. Şimdi o şefkati hissettiğin yere, o geçmişteki o küçük halini şöyle bir derin nefes çekerken onu o hissettiğin o yumuşamış yerin içine al, evine al. Öyle derin bir nefes al o çocuğun yaşadığı yere doğru. Onu orada bir hisset. Emin ol, o çocuk her korktuğunda dışarıdan o küçük o eski haline benzer bir durum, ona benzer en ufacık bir şey olduğunda o çocuk orada yine çok korkacak. Bak bakalım bir ablası bir annesi olarak elini o hissettiğin yere koyup o sıcaklığı ona doğru verebilecek misin?
Ben buradayım senin için diyebilecek misin? Bir annenin ağlayan bir çocuğuna sakinleştirdiği gibi bak bakalım sen de onun yanında olabilecek misin? O senin çocuğun olsaydı ondan kaçar mıydın? Tonlarca ilaç yuturur muydu? Onu görmemek için her şeyi yapar mıydın? İşte senin anksiyete dediğin, o içinde anksiyetenin çıktığı yer, o çocuğun yaşadığı yer. Ve o bazen çok korkuyor. Kaçar mısın? Onunla birlikte kalır mısın? Kalabilmen yönünde geliştirmeye çalışacağız. Bu videolarda ve bundan sonra ona bir ebeveynlik yapabilmen için sizleri geliştirmeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Sevdiklerinizle birlikte ve o çocukla birlikte hayatınız boyunca nice mutlu, huzurlu, birlikte geçireceğiniz günlerin, şefkat dolu günlerin, özgürlük dolu günlerin, birlikte geçireceğiniz günlerin ve ona ebeveynlik edeceğiniz günlerin sizlerle birlikte olmasını diliyorum. Sağlıcakla kalın efendim.